Gelirsiniz diyor.
Kapatmaya da gerek yok.
Diyor ki zaten gelin kendiniz alın gidin.
Akşamları.
Hı.
Bizi akşam açtığında bir göreceğiz.
Akşam dokuz, akşam, akşam dokuzda açıyor vekilim bu. Sabah dokuzda geri kapatır. Bir daha da açmaz.
Evet.
Şimdi bunu tomurcukla meyve dönemi arası kırk beş gün.
Hı.
Bunun çiçeğine bakımdan büyük. Kocaman oluyor.
Bu başka bir şey mi oluyor? İşte.
Bu tomurcuk, tomurcuk, tomurcuktan sonra böyle çıkıyor. Çiçeğe biniyor, çiçeğe bindikten sonra burası aşağı Royal, Royal Red dediğimiz bir cins ayrı. Vekilim burası magenta cinsi.
Değil mi başkan? Tam senlik.
Bu kışın verir. Ve kabuk bu şekilde olur.
Ama.
Bu görüntü ejderhanın dış şeyine ve benzediğinden dolayı
Evet. Bu
ejder balı. Tamam başkanım.
benim
Peki her periyotta da aynı oranda mı?
Şimdi bu mevsimde daha fazla veriyor. Şimdi birinci periyotta çok fazla veriyor. İkinci periyotta biraz sıcak yapıyor. Ondan dolayı seranın üzerine açıyorum.
He.
Naylonları açmak zorunda kalıyorum. Çünkü bu meyvenin yetişme ısısı on sekiz ile otuz sekiz derece arası.
Evet, evet.
Ama seranın içerisinde olduğu zaman tabanlı elli beş dereceyi görüyor. Biz bunu e, soğuktan ziyade sıcaktan koruyoruz başkanım fidelerle.
Şu fileyi yapıyorsun. He, gölge oluşturuyorsun.
Amacımız şey, güneşten korumak.
Amacımız güneşten korumak. Ben Recep Ak, kamuda personelim. Aynı zamanda çocukluğumdan bu tarafa çiftçiliğin içerisindeyim. Ee, öncelikle Sayın Milletvekilimizin, il başkanımızın ve sizlerin ve tüm arkadaşlarımın, Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Ee, efendim bizi topraktan geldiğimiz için, çiftçiliğin içerisinde yetiştiğimizden dolayı bu bölgemizde ilk defa Kozan İmamoğlu yöresinde ejder meyvesi denilen bu pitaya meyvemizi üç yıl önce diktiğimizde ortalama on santimdi. on ay sonra bir verim almaya başladık. Burası bir dönüm bin metrekarelik bir seramız var. altı çeşit ejder meyvemiz var. Bu çeşitlerimiz Kolombiya, Royal, Vietnam White gibi, Thai Red gibi altı çeşit meyvemiz var. Senede dört periyot olmak üzere altı ayda dört defa hasat yapıyoruz. Ortalama hasadımız altı yüz ile sekiz yüz kilo civarında geliyor. Yani daha önce, önce biz bu bitkiyi burada denedik. Verimini aldık. Sadece kısa zamanda nasıl daha fazla verim alabiliriz diye bunu araştırmasını yaptık. Çok şükür şu an getirisi çok güzel. Ülkemizde dış piyasadan gelen ithal meyve yok artık. Şu an Çukurova'nın bereketli topraklarında yetişen bu tropikal iklim meyvesi pitayayı ihracat da yapıyoruz.
Kaç ülkeye ihraç oluyor?
Ee, özellikle şu an çevremizde Rusya, Ukrayna, Arap ülkeleri bunlara yapılıyor. Yalnız bir de şu sıkıntımız var. Ürünümüz az geldiği için talep çok fazla, yetişemiyoruz. Ancak şu an biz iç piyasada tüketebiliyoruz.
Ee,
Devletimizin kuruluşunun yüzüncü yılında e, nice yüzüncü yıllara diyoruz, nice ikinci yüzyıllara diyoruz. Çukurova'mız biliyorsunuz yıllardan beri mümbit topraklar. E, Türkiye'nin en önemli e, tahılla ilgili olsun, narenciye ile ilgili olsun, pamukla ilgili olsun lokomotifi idi. Süreç içerisinde tabii ki e, tarım her şey geliştiği gibi tarım da gelişti. Akabinde e, kıymetli e, Recep Bey'in de yapmış olduğu çok farklı, çok önemli bir e, emek isteyen, çaba isteyen, e, bildiğim kadarıyla burada üç yıl en az emek verilmiş bir yer. Ondan sonra bir tropikal meyveyle ilgili bizim gurur kaynağımız olaraktan inşallah önümüzdeki yıllarda da çoğalaraktan sordum bölgede başka var mı diye yeni yeni başlayan yerler varmış. Yani e, coğrafyamızı her türlü koşullarda verimli bir şekilde gelmesiyle ilgili böyle kıymetli yatırımcı arkadaşlarımız e, emek veriyorlar, çabalıyorlar ve güzel sonuçlar elde ediyorlar.
Evet, ben de bir Cumhuriyet kadını olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucularından başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anmak istiyorum. Evet, alışık olduğumuz çok farklı bir tat, çok farklı bir meyve. Ee, biraz önce tattık. <laughs> Gerçekten çok, tadı da çok güzel. Ee, C vitamini çok yüksek bir meyve. Ee, biliyorsunuz C vitamini için güneşin olması gerekiyor. Ee, bizim topraklarımız hem çok bereketli hem de bol güneşimiz var. O yüzden bizim doğamıza da çok uygun bir meyve. Ama tabii hani meyve deyince ya da kullan-, e, beslenme deyince hemen sağlık aklımıza geliyor. E, C vitamini oranı çok yüksek olduğu için tabii ki bağışıklık sistemimizi de kuvvetlendirici bir ürün olarak şimdi kışa giriyoruz. E, bol bol tüketebileceğimiz bir meyve. Ayrıca çok önemli bir özelliği daha var. E, diyabetli hastalarda insülin direncini ayarlıyor. Çiçeği, evet, çiçeğinin çayı yapılıyor. Çayı da yine diyabetli hastalarda çok e, güzel sonuçlar al- alınıyor. E, ben herkese e, tavsiye ediyorum. Hem de üreticilere çağrı yapalım buradan, değil mi? Daha çok e, üretim yapılsın. Hem iç pazarda hem de e, ülkemize katkısı olması açısından, döviz katkısı olması açısından inşallah ticaretin de böylelikle çok gelişmesini diliyorum.
Evet abi. Çekiyorum. Çekiyorum başkanım.